Son viraj dönülürken iç kulvarda Kırımhan dışında Çetin arasında bir mücadele izliyorum. Bu mücadelenin 5 boy kadar gerisinde kaldı. 3 numaralı Kafkaslı koşuda son 400 metre geçildi. Dış kulvarda 1 numaralı Çetin, içeride 4 numaralı Kırımhan henüz birbirlerinden ayrılmış değiller. İçeriden gelen Kafkaslı da bu mücadeleye dahil olmaya çalışıyor. Son 200 metreye doğru Çetin Kırımhan mücadelesine Kafkaslı katılıyor ve galip belirlenmek üzere. İç kulvardan geliyor Kafkaslı. Çetin ve Kırımhan'a hakimiyetini hissettiriyor. Son yüzden sonra 4 boy kadar 3 numaralı Kafkaslı önde. Enternasyonel Ali Rıza Bey koşusunu 3 numaralı Kafkaslı kazanıyor. 1 numaralı Çetin ikinci, 4 numaralı Kırımhan da üçüncü oldu. Enternasyonel Ali Rıza Bey koşusunu Ramazan Kaya'nın atı 3 numaralı Kafkaslı Selim Kaya ile kazandı.
9 at hazır. Beyaz bayrak kalktı, start verildi ve 2010 yılı Uluslararası Ali Rıza Bey koşusu başladı. Dağınık bir çıkış oldu. Koşunun liderliğini 6 numaralı Tek Kaya almıştı ki onun dışından gelen 2 numaralı Çetin şimdi liderliği ele geçirdi. 1200 metre start yerini yarım boy fark içinde 6 numaralı Tek Kaya var. 1,5 boy geride üçüncülükte, dışarıda 8 numaralı İlvana. Dördüncülükte hemen içinde 1 numaralı Coşartay. Uzak farkla geride 4 numaralı Özgün Kan. Beşincilikte Özgün Kan'ın 2 boy gerisinde 3 numaralı Kafkaslı'yı görüyorum. Kafkaslı'nın 1,5 boy gerisinde 7 numaralı Uçan Bey. Onun 2 boy gerisinde 5 numaralı Özhaber. Son sırada 9 numaralı Hayatım sırasıyla son 600 metreye yaklaşılıyor. 2 numaralı Çetin 6 numaralı Tekkaya'dan kurtulup farkı 3 boya çıkardı. Tekkaya'nın 1,5 boy gerisinde 8 numaralı İlvana var. 2,5 boy geride 1 numaralı Coşartay. Şimdi İlvana tempo yükseltti. 2 numaralı Çetin'in sağrısına kadar sokuldu. Yine de 2 numaralı Çetin önde ve düzlüğe de 2 boy farkla 2 numaralı Çetin önde çıktı. Dış kulvardan 8 numaralı İlvana, iç kulvardan 6 numaralı Tekkaya atak yapan safkanlar son 400 metreye doğru. 2 numaralı Çetin koşuda lider, dışarıdan gelen 8 numaralı İlvana farkı azaltmaya çaba veriyor. Daha geriden 3 numaralı Kafkaslı'nın, onun dışında Özhaber'in atakları var ancak son 200'e doğru da hala bir boy farklı 2 numaralı Çetin önde, dışarıdan İlvana. Orta kulvardan Kafkaslı, içeriden Coşartay geliyor. Son yüzde 2 numaralı Çetin 2 boy farkla lider. İçeri doğru daldı Kafkaslı, sonlarda gelme çabasında yine de 2 numaralı Çetin önde. Kafkaslı geliyor iç kulvardan. 2 yıl aradan sonra yine Çetin kazanıyor. 3 numaralı Kafkaslı ikinci, 5 numaralı Özhaber üçüncü oldu. Dördüncülük için 9 numaralı Hayatım, 8 numaralı İlvana ve 1 numaralı Coşartay fotoyu Bilis'e geçtiler. Uluslararası Ali Rıza Bey koşusunu 2 numaralı Çetin Ümit Yayla ile kazandı.